Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık şahane bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnet ve minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla da bu videoya bir mesaj vereceğiz. Bakalım videomuzun size mesajları neler olacaktır. Ben fincanınızın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz ben de videolarımı hızlı bir şekilde yükleyeceğim anlamına geliyor. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili canlarım, o ciğerlerim. Hadi bakalım şansımız ve nasibimiz, kısmetimiz, bereketimiz bol olsun sevgili Başaklar. Canlarım, ciğerlerim, yaklaşık altı aydan beridir ailenizden bir kişinin emeklilik durumu için uğraştığınızı, çok mücadele verdiğinizi, o günden bugüne artık bir şeylerin yavaş yavaş değiştiğinin kanaatine varisiniz. Çok emek verdiniz, çok efor sarf ettiniz ve olması için niyet ettiniz, murad ettiniz ve canla başla çalıştınız. Şimdi emeğinizin karşılığını alırsınız sevgili Başaklar ve emekli olan kişinin de ona o kadar yardım ettiğiniz için, belki babanızdır, belki büyük abinizdir bilmiyorum ama bu kadar yardım ettiğiniz için gerçekten sizi mükafatlandıracak diyebilirim sevgili Başaklar. Bir iş yeri açmayı düşünen ya da bir işte çalışmak isteyen, sabit ve düzgün gelirli, olabilirse de ekstra part-time iş arayan sevgili arkadaşlarım, çok didindiniz, çok çabaladınız. Önünüzde üç tane seçenek çıkmış arkadaşlar. Birinci seçenek belki istediğiniz bir işti ama zorlu bir işti. Sizden uzak bir işti. Belki iş güzel ama yol masrafı hakkıyla hukukunu kurtarmıyor sevgili Başaklar. İkinci iş belki güzel bir temizlik işidir. Ekstra part-time bir iştir. Bu işe niyetleneceksiniz ama sanki böyle var ya, bunun da önünde yasaklar var. Kalkmasını bekleyeceksiniz. Üçüncü bir iş gerçekten bu defa ciddi bir iş. Ciddi bir şey oluyor. Ve sen e, eski zamana göre şu anki zamanda gerçekten e, daha çok böyle gülümsediğin, sanki böyle var ya kapalı kutuları açtığın bir dönemde sen de diyebilirim sevgili Başak. Alma verme dengesini korumak adına hayatında ne aldıysan aynı karşılığını vermek zorundasan sevgili Başak. Bazı şeyler seni girdabın içerisine sokmuş. Çok sıkıl, sıkılmışsan, çok bunalmışsan. Bir gün güneş benim için doğacak dediğin anda evet güneş senin için doğacak. Sadece sabırla ve sükunetle beklemen lazım.
Oğlak burcuyla, Yengeç burcuyla veyahut da Terazi burcuyla bir gönül ilişkin olmuş. Ama bu gönül ilişkiden sadece zararlı çıkan taraf sen olmuşsan ve o konunun üstünü kapatmak adına az laf çok iş deyip önüne bakmaya başlamışsan. Her ne kadar da önüme baktım desen de hala o eski e, kalıpların kırıntıları hala sende var. Çok zor zamanlardan geçen biri olarak belki depresyon yaşadım, belki sıkıntı yaşadım, belki de psikolojim bozuldu. Uğraştığın maddi ya da manevi konu neyse bu defa rahata erisen diyebilirim. Bir şeylerin güzel olacağına inandığın bu dönemde kendine inancınla beraber başaracaksan sevgili Başak. Sadece hırs yapmışsan bu da sana büyük bir pişmanlık vermiş. Artık bu pişmanlığını yerle yeksan edip güçlenmen, maddi ya da manevi yükselmen anlamına gelir. Kalbini sızlatan bir şeyler var. Bu konular hakkında ilahi adalete tecelli, yani ilahi adalete havale etmişsen. Benim gücüm yetmiyor. Çok uğraştım ama unutamadım. Her şey beyinde bitiyor dedikleri bu olsa gerek. Zaten beynimi bir hayli yordum. Kaderimde olanı yaşadım, var olanı yaşadım ama artık kendi içsel dünyamdaki problemleri bitirmeye başlamak istiyorum dediğin anda evet, kendi içsel dünyandaki problemleri yavaş yavaş bitireceksin. İşin içinden çıkamadığın konular, birilerinin sana verdiği değersizlik ve sana değersizlik veren kişiler kan bağın olduğu kişiler. Bu kişilere hiç kötülük yapmamıştın. Belki sen kötülüğün ne olduğunu bile bilmedin. Ama tepene vura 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 kötülüğü sana e, öğrettiler diyebilirim sevgili Başak. Bundan sonra alacağın bir destek var. Belki mevki sahibi, belki makam sahibi olan bir kişi. Belki de daha önceden, yıllar önceden çok böyle can ciğer kuzu sarmaydın. Ee, sebepler ve nedenler gerekti, gerek ki sen bir tarafa o bir tarafa düştü. Ama şimdi bu kişinin Hızır gibi sana yetişmesi ve sana destek vermesi şaşıracağın ve şok olacağın olayların içerisine girmene vesile olacak. Bir konu hakkında sürekli karar verme aşamasına girsen ama bakırsan ki herkesin bireysel düşünmesi senin zorlanacağın bir döneme girmene vesile olabilir. Ama sen artık bir şeyleri bitirmeye başladın. Çünkü e, hem kadersel fırsatlar hem de kadersel sonuçlar, yani kendinle ilgili karar aşamasına girsen sevgili Başak. Başarıların var ama güvensizliklerin de var. Sen hedefine doğru giderken birileri çok konuşuyor, boş konuşuyor. Maksat torba dolsun hesabı yapmış ama sen hayatın pamuk ipliğine bağlı değil. Ben hayatımı kaldığım yerden kendim için e, daha sağlam, daha emin adımlarla atacaksan. Öyle güçlü oluyorsan ki utkun tutuluyor.
Ve bundan sonra emin olmadan adım atmayacaksan. Adaletli olma vakti geldi deyip önemli olaylar olacak, şoka gireceksen. Belki de karar vermelisin bir şeylerin olması için. Ha benim için güneş doğmuyor dediğin anda güneş doğuyor ve desteğin geliyor, desteğin var. Ve bununla beraber geçiş yapacaksan radikal kararlarınla beraber sevgili Başak. Sen bitti de sen de kene gibi sana yapışmış, yakana yapışmış biri var. Açık bıraktığın kalbine giren biri var. Belki bununla çifte mutluluğu görürdüm dedim deyip ama e, maalesef ki bu kişiyle de çifte mutluluğu görmüşsen ve bu da sana bir takım sıkıntılar veriyor diyebilirim. Belki senin şanın şöhretin için, belki senin merteben için, belki e, senin duyguların için senin hayatına girdi, kendi rahatlığı için, ama sen öyle bir kurnazı oynayacaksan ki bu defa farklı olacak diyebilirim sevgili Başak. Kapalı bir kutu gibiydin. Şimdi açılma zamanı. Şimdi e, senin sırlarını ifşa eden kişilerin bir bir sırlarını dökme zamanı. Bu da düşmanının açığını bulduğun anlamına gelir. Şimdi hamle sırası sende. Kabul edersen bu hamleyi çok güzel bir şekilde yapacaksan. Yani gizli gizli onları izleyeceksin. Çünkü sen onların sırlarını ifşa ettin sevgili Başak. Bir araba ya da bir ev sevinci var. Beklediğime değdi, beklediğime değecek dediğin ne varsa işte bu senin hedef belirlettiğin için olabilir sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşım. Bu defa ciddi konular, ciddi konuşmalar, hayatındaki yasaklar kalkıyor. Çünkü zaman o zaman değil, eski zaman değil. Eski zamanında sen acı çektin, ağladın, üzüldün. Belki içsel dünyanda üzüldün, belki de haykıra haykıra ağlayıp üzüldün. Ama birileri sana gülüp geçmişti. Şimdi bana yaşattıklarını yaşasınlar dediğin ve ilahi adalete havale ettiğin kişiler var. Belki de ben unutmadım ama benim gücüm yetmedi dediğin şeyler var. Ve bunu dediğin anda ilahi adalet işte tecelli etmesi. Çok dua almışsan, bu dualarla beraber ilerlesen, birileri sen önünde durabilir. Yapma, etme, değmiyor diyenlere inat, delice risk alacaksan. Pişmanlıkların olacak ama sen pişmanlıklarını faaliyete değil, köşeye, rafa kaldıracaksan. Önünde kapılar duvar gibi olmuştu. Yetti canıma deyip haykırmaya başlayacaksan. Ve tam da bu anda masumiyetinin ödülünü alacaksan. Ve dönüm noktası gibi bir şeyler değişir ya. Hani şöyle düşünsene, yaşanmışlıklarla umutlar arasında hep bir cevap vardır ya. Sen de böyle deyip bazı konuların üstünü kapatacaksın. Çünkü az laf çok iş senin için daha iyi olacak ve bununla beraber kalbinin ekmeğini yiyeceksin sevgili Başak.
Çok bekledin, sürekli olumsuz olan işler vardı. Bir anda olumluya dönmesi, bir anda olumlu denmesi ve birilerinin de vesile sebep olması gerçekten büyük niyetine ama çok büyük niyetine ulaşma zamanı. Şu an büyük bir suskunlukla, büyük bir şaşkınlıkla, böyle var ya sanki değilsen ki bir dönem işlerim Arap saçına dönmüştü. Ama şu an bu işlerimin e, ciddi olması beni bir hayli şaşırttı deyip önüne bakırsan sevgili Başak. Bu da senin nacizane tabağının içi. Yurt içi yurt dışı bağlantılı iki tane iş. İki tane çok güzel iş. Eğer bu iş senin için olursa dananın kuyruğu kopacak. Beklediğin kişiden beklediğin mesaj gelecek yavaş yavaş. Bu mesajla beraber hemen hamle yapacaksan. Bazı işler şakaya gelmez deyip hemen işlere koyulacaksan. Ve anlayacaksan ki liderliği elime, eline alma zamanı gelmiş. Aklına geleni çat diye pat diye yapacaksan. Tüm hayallerine giden yolda çektiğin ya da çekeceğin sıkıntılar, sancılar önünde dağ gibi olmuş olsa bile bunlardan feragat edeceksin. Bunlardan feragat edeceksin. Çünkü sen artık rahatlamak, artık ferahlamak, artık sırtının yere gelmemesi için mücadele edeceksin. Sabrının meyvesini öyle ya da böyle yiyeceksin. Az buçuk daha sabret, önün zaten açılacaktır sevgili Başak. Bir şeylerin hayalini kurmuşsan, özellikle balık ya da yengeç burcuyla arkadaşların varsa, böyle bir ortamın varsa, bu ortama girdiğin anda kendini kötü hissedisen, enerjin düşüyor ve bir daha görüşmeme kararı almayacaksan. E, gönül değil mesafe koyacaksan. Sürekli görüşüyorsan haftada ikiye ya da üçe çıkaracaksan. Çünkü sen bunlarla birlikteyken gerçekten enerjin düşüyor da diyebilirim. Birkaç tane haberim var. Bu haberlerin arasında hayırlı olanlar da var. Kazancına ve giderine çok dikkat edeceksin. Resmen bir muhasebe gibi davranacaksan. Düne kadar hayatında gizli ne varsa, belki evleneceğin kişi, belki yaşayacağın kişi, belki de aşık olduğun kişi. Bunun sırlarının ortaya çıkması seni bir anda geçmişe götürür. Bir anda geçmişe götürür ve kendiliğinden dökülen gözyaşların. Diyeceksen ki ben o kadar çok zorluk çektim ki hayatımda hiç mi kolaylık olmayacak?
Ve kalkıp tekrardan hayatına kaldığın yerden devam edeceksen sevgili Başak. Birileri seni lüzumsuz konuların içerisine itebilir. Ama sen bakacaksan ki bereketli kapıların açıldı. İşinle ya da kariyerinle alakalı bir sürprizin var sana. Bu da senin sabrının çok büyük olduğu ve paralarının sana böyle oluk oluk geldiğini anlayacaksan. Yavaş yavaş stresi atacaksan, stresi konuların içerisine girmeyeceksin. Bazı işlerde hata yapmışsan, iş işten geçmedi deyip hemen işin içine koyulacaksan ve anlayacaksan ki hesaplaşman gerekir. Belki düşüncelerinle, belki kararsızlıklarınla, belki de kendinle bilmiyorum ama büyük bir hesaplaşmanda görünü sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Gelelim videomuzun mesajına bakalım, videomuz size ne gibi mesajlar verecek. Hadi bakalım. Sevgi dedi, yaşam amacına yoğunlaş dedi, cesaret et dedi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsen. Ee, bazı şeyleri kucakladığın anda bazı şeyler içine sevgi verir, bazı şeyler içine nefret verir, bazı şeyler içine de e, karma verir. Ve sen bu dönemde karşına çıkan e, ya da karşına çıkmış hiçbir şey tesadüf değil. Ben her zaman ne diyeyim? Tesadüf diye bir şey yoktur, mucize vardır. Sen bu dönemde mucize gelmiş gibi davranırsan, mucize gelmiş gibi hayatına yoğunlaşırsan ve yaşam amacını diri tutarsan emin et ki hiçbir şeyden tereddüt etmesin. Sadece yaşamın sana verdiklerini incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Çünkü bazı yerlerde olduğunda sıkıntı yaşırsan, bazı yerlerde olduğunda fevrilik ya da gerginlik yaşırsan özellikle bu dönemde bunlara dikkat etmen gerekir sevgili Başak. Bir konudan dolayı hep cesaretsiz kalmışsan ve bu konu da seni hep üzmüş. Ve sen bu üzüldüğün konu hakkında köle gibi olmuşsan. Şimdi delice risk alacaksan, sağlam zeminlerle, sağlam adımlarla ilerleyeceksen, belki azına razı olacaksan ama bolluk kendiliğinden sana gelecek. Eğer cesaret etmezsen o cesaret edemediğin şey seni karmaya ve kaosa itebilir dedi sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Bugünlük de benden bu kadar sevgili canlar. Bir sonraki burç yorumunda ve bir sonraki yorumda görüşünceye dek kolektifin en yüksek hayrına aldım kabul ettim devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.